İyi günler arkadaşlar. Sosyete Kadınlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere serum üzerine yapılan çim anlatacağım. Bu çim içinde şöyle serum halk şeyimiz var, kablomuz var. Bunun üzerine yapıp çimimizi, ondan sonra üzerine de oyamızı, diğer çekimde oyamızı uygulayacağız arkadaşlar. Bugün sizlere sadece çimi anlatacağım. Çim yapımını. Siz bu çimi çok sıkı olmak üzere bundan şu şekilde ölçerek, yani bir karış çok sıkı olmak üzere, yani şu şekilde yaptıktan sonra onu da anlatacağım. Sıkıştırırsanız tam bir çemberlik, yani 4 boy için olmuş oluyor. Hani ne eksik ne fazla. Çok az bir fazlası olabilir ama hani eklemek zorunda kalmazsınız. Tam bir karışı denk geliyor. Bunun için işte dediğim gibi serum kablomuz var, ipimiz var, yine tığımız var. Çimleri genelde yeşilden uyguluyoruz. Ben 20 numara tığ kullanıyorum. Onun için şimdi başlıyoruz. Yine burada bir ilmeğimizi oluşturuyoruz. Ondan sonra bu serumumuzun kablosunu alıp buradan başlıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. İlmeğimizi oluşturduk. İpimiz üstte kalacak şekilde tığımızla alttan şu şekilde ilmeğimizi aldık ve zincir yaparak bağlantımızı kurduk. Buna 1 2 zincir çekiyoruz. Yine tığımızın üzerine ipimizi alarak trabzan yapacağız. Şimdi ilk önce yapmış olduğumuz bağlantıyla içinden geçerek iple serum kablosunun arasından geçerek arkasından tığımızı getirerek ipimizi alıp öne getiriyoruz ve bu yapmış olduğumuz, daha önceki yapmış olduğumuz ilmeğin içinden çıkararak iki defa da ipimizi çıkartıyoruz. Yani trabzan yapmış oluyoruz. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Yine üzerine alıyoruz. Aynı şekilde tığımızı, ipimiz yukarıda kalacak şekilde tığımızı serum kablosunun altından geçirerek ilmeğimizi alıp normal trabzanımızı yapıyoruz.
Yine iki zincir çekerek üzerine alıyoruz ipimizi. Yine aynı şekilde ilmeğimizin içinden geçirerek yaptık. İki zincirimizi çektikten sonra yine üzerine alıp yine serum halkasının üzerinden trabzanımızı yaptık. Yine iki tane zincir çekiyoruz. Üzerine aldık. Yine içinden geçirerek ve tığımızla arkasından ilmeğimizi alarak içinden geçirdik. İki zincirle üzerine alarak aynı şekilde serum kablomuzun altından tığımızla ipimizi getirerek bu şekilde uyguluyoruz. Eliniz alışana kadar biraz zorluk çekersiniz ama aslında çok zevkli bir işlem. Bunun ütülenmiş halini de ben size göstereceğim. 1, 2 zincir. Bunun arasından muhakkak geçirmeniz lazım ipin içerisinden. İpin içerisinden geçirmediğiniz zaman bunların ikisi birleşmez, ayrı ayrı durur. Şu şekilde yine ipimizin yapmış olduğumuz trabzanın altından geçiriyoruz. Şu şekilde ilmeğimizi de içinden geçiriyoruz. Şimdi üst tarafının trabzanı var. Onu da size anlatalım. Ben buradan bir miktar zincirle yukarıya geçiyorum. Ben daha önce lastikle yapanları görmüştüm. Ama lastikle şu şekilde çıkartırken uzar gibime geliyor. Ben sürekli bu serum kablolarıyla yaptım bu oyaları. Rahat çıkarması rahat oldu. Üzerine de yaparken iki zincir çekiyoruz. Üzerine alıyoruz. Daha önce ikişer tane hep zincir çekmiştik. O zincirlerin boşluğuna batarak iki defada trabzan yaparak çıkartıyoruz. Şimdi aradaki boşluğuna batıyoruz.
İsterseniz 3 defada da çıkartabilirsiniz. Ben 3 defa çıkarttığım zaman bu aralarında üçer tane zincir çekiyorum. Bu trabzanlarını da 3 defa çekiyorum. O zaman tam kare olmuş oluyor. 2 zincir çekersem trabzanlarını da 2 defa da çıkartıyorum. 2 tane zincirimizi çektik. Bu kısımdaki boşluğuna batıyoruz. Yine 2 zincir çektik. 2 tane ayak mı diyelim bunlara artık, çimin bu boşluğundaki arasına batarak çıkartıyoruz trabzanımızı. Bu şekilde. Evet. Rahat olur dememin sebebi lastiği böyle tuttuğumuz zaman uzayacaktır. Ama bunda uzama şeyi yok kabloda. Şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Şu şekilde tutarak veya bu şekilde de çıkarabilirsiniz. Şu şekilde çok rahat çıkıyor. İşte çimimiz bu şekilde. Ben şimdi bunu size ütüleyeyim. Ütüledikten sonraki halini de bir görün. Ütüledim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arasından geçirmemizin sebebi şu. Yani ikisi birbirinin içinde. Şu şekilde. Eğer içinden geçirmesek bunlar ayrı ayrı duracak. O yüzden bu şekilde. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu oya bezimiz var. Bu oya bezimizden beğendiğiniz oyalar varsa eğer yapabiliyorsanız yapın. Yapamıyorsanız videoda çekimlerde fotoğrafını çekip atabilirsiniz. Size onu da anlatmaya çalışırım. Bütün oyaların hepsi çok güzel. Lale oyalarımız var, değişik. Bir tarafı ters, bir tarafı düz olan oyalarımız var.
Bunlardan zaten bayağı bir çoğunu yaptık, anlattık onları. İyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin.